Hoş geldiniz, ben Sadi. Bugün Ghost of Tsushima ile karşınızdayım. Çok heyecanlıyım. Oyunun solo olarak ilerlemesini bir bölüm çektim ve kanalımda yayında. Yanımda Emre var şu an. Emre de bölümü izlemiş, dedik abi bu oyunu beraber oynayalım. Dedim gel oynayalım, tam sakin ol dedim.
Evet, evet. <chuckles>
İşte geldi beraber şimdi. <laughs> Multiplayer olarak Ghost of Tsushima'yı bitirmeyi düşünüyoruz. Hikaye modunu Emre ile beraber baştan sona kadar oynayacağız, değil mi Emre?
Bitirmek. İnşallah. Multiplayer'da ne kadar bir hikayelik yer var bilemiyorum. Solo'da daha uzun sanki hikaye.
Vallahi ben de bilmiyorum. Karambole gireceğiz.
Göreceğiz.
Umarım eğleniriz. Bu arada karakterleri anlatalım biraz. Sen anlat karakterini. Nasıl bir şey seçtin?
Evet. Benim karakterim Samuray. Samurayımız çok güçlü bir karakter. Savunması ve saldırısı çok iyi. <chuckles> Ben bunu şimdi nasıl anlatayım ki? Daha ilk defa giriş aşamasını gösterdiler bana.
<laughs>
İşte güzel bir karakter.
Peki. Yakışıklı abimiz.
Genel olarak harika. Defansı yüksek, saldırısı yüksek. Özel gücü de bir de ultimiz var tabii bu arada. Ultisi de böyle 3-5 kişiyi aynı anda kesiyor. Oyunda göreceksiniz. Sen karakterini anlat.
<laughs> Benim karakter kaçak dövüşen bir adam. Gölgelerde saklanıyor. Bıçağı takıyor. Yoluna bakıp devam ediyor. O kadar. Hadi başlayalım.
Tamam. Şimdi oyna.
Şimdi oyna dedim.
Hikaye.
Ya da sen mi diyorsun?
Sen demeyeceğim, ben diyeceğim.
De bakayım ne diyeceksin.
Eşleştirme kapalı. Kendimiz varız sadece. Ve sökük yüreklere başlıyoruz. Hazır verebiliyor musun?
Bu arada karakter upgrade'leri falan varmış.
Vardır.
Silah mila alıyorsun, bir şeyler yapıyorsun.
Normalde bu bilgi vereyim.
Level atlıyorsun.
Ghost of Tsushima oyunu PlayStation 5, yani PlayStation oyunu. Ama PC'ye uyarladılar. Ve şu an PC'den oynuyoruz.
Ben çok heyecanlandım lan oyuna. Çok yükseldim.
Bende de aynı durum var. Keşke bunu böyle kola alacaksın, koltuğa yayılacaksın, oradan böyle çık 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 çık.
Peki.
Evet.
Bu kan ve keder yüklü bir öyküdür.
Hikayemiz giriş yaptı.
Yaman Moğol'un Tsushima'daki her ikizi avlayıp ruhlarını tutsak edişini ve bilmem ne yapar. Ada ikizleri kurtarması için yiğitlere yakarmış, hayaletler çağrıya kulak vermiş. Tutsak ikizlerin izini sürüp bir Moğol engeline varmışlar.
Ve
Selamun aleyküm.
Sökük Yürekler bölüm 1.
Allah'tan sökük.
İleride birileri var.
Bak duruşa bak be. Duruşunda asalet var ya. Hayırdır oğlum? Hadi gidelim.
Şimdi bu oyun anladığım kadarıyla Moğolların Japonya'ya Eğil eğil eğil, otun arasına gir.
Adam var. Oğlum o kadar çok düşman çıkacağını düşünmedim. Sağdakini ben alıyorum.
Bir dakika. Tamam. Hazır olunca söyle.
Hazırım. 3, 2, 1. Bitti.
Tamam. Tekte gitti.
O bizde böyle.
Hadi bakayım.
Hayırdır oğlum?
Oku varmış, aldım.
İki tane düşman var.
Sağ sol. Neredeler göremiyorum.
Kulenin tepesinde okçu.
CTRL değildi. Neydi ya? Alta basıp işaretliyorduk sanki.
Aa, alt mıydı lan? Yok, C'ydi lan.
Aha ne oluyor lan?
Bir şey attın.
Ben bir şey atmadım mı?
İşaretledim.
Aha gördüm.
CTRL C.
Oku çekiyorum.
Çekiyor mu? Ben de çekeyim o zaman.
Sağdaki benim.
Neyle çekiyoruz oku?
Uzakta CTRL'ye basılı tut.
3, 2, 1. Ölmedi lan.
Aha vuramadım.
Peki. Hadi bakayım. Ghost of Tsushima'nın hayaleti.
Aha vuramadım. Canı tekte ölmüyormuş bu.
Evet.
Öldü.
Tüm okları bitirdik biz.
Neyse kılıcımız var. Samurayız biz.
Bizden bir cacık olmaz, ben sana söyleyeyim.
İçeriği bir kolaçan et. Sağ taraf boş gibi duruyor.
Ben kuleye çıkıyorum.
Karşıdan biri geliyor.
Oklarımı toplayacağım.
Tamam.
Bu arada sanırım senin sesin çok yüksek ya.
Toprağı derince yaran araba izleriyle başka bir işaret görememişler.
Oyunun sesini çok kısmışım sanki.
Nasıl yüksek?
Bir saniye acık açayım ben bunu.
Aa, ben Discord'da senin sesini çok yüksek yaptım. %200 falandır şu an.
Aa, peki. İlginç şeyler olmuş, anladım.
Bir saniye.
Oyun içi sesleri birazcık elden geçirdim. Şuna gerek yok zaten.
Tamam, ben de senin sesini düzelttim.
Okey.
Seçenekler. Ses normal ya bende. İki kişi var önümdeler.
Ne yapıyorsun lan?
Görüyor musun?
Görüyorum. Öldüreyim mi?
Önündekini düşürürsen arkasındakine ben dalarım.
Bir dakika. Soldaki çadırın içinde de adam var. Senin önündeki çadırın içinde.
Harbi mi? Ha gidiyor tamam.
İçinde içinde yanından geçiyorsun şu an. Mouse'un orta tuşuna basınca göremiyor musun sen?
Kimse yok oğlum burada. Hayır. Aa görüyorum. Niye söylemedin?
Peki.
İçerideymiş. Giriyorum sessizce.
Aynen.
Suikast. Oba. Arkadaşlar bu oyunlar biraz kanlı.
Şimdi şurada bir amcaoğlu var. Ben ona ilerliyorum.
Gördüm. Tamam ben de soldan doğru gideyim bakayım.
4 kişi var önümde.
Evet. Gördüm.
Yaz biz burada kılıçla gireceğiz gibi hissediyorum ama gidebildiğim yere kadar sessiz gidiyorum.
Tamam.
Birini aldım. Ortalık karıştı. Hadi bakayım.
Diğeri sana geliyor.
Sizi oğlum siz ne oğlum
Ok attım. Sen kimin arkadaşına ok atıyorsun? İleride adamlar var.
öldü mü bunlar?
Bir şeyler yapıyorlar.
Ne yapıyor lan onlar?
魂がつながれている印だ。
Soldakini alıyor.
Ölmedikçe dirilir diyor.
Soldakini alıyor.
Sağdakini... Dal.
Öldü.
Oo. Mızrak yedi.
Hayırdır?
Ne diyor?
Biri geldi.
Bende bu.
Lan destek versene. Oo. Üf.
Arada ceset doğramış olabilirim.
Ay.
Yalnız biz çatışmaya girince müzik falan da yükseliyor.
Yükseldim.
Böyle bir şey oldum yani.
Hı?
Bir aksiyon olmadı değil. Müzik çok gaz veriyor ya.
Bir hoşuma gitmedi değil. Ne varmış burada?
İnceliyorum.
İncele. Neyi inceliyoruz acaba?
果たして荷
Aha.
At boku var.
車は見つけたが、双子の
Arabalar buradan geçmiş.
Hayaletler arabayı bulmuş.
姿はない。唯一 の手がかりは 車輪の跡。
Ama ikizler yokmuş falan. Geriye kalan teker teker izleri kaldıracakmışız.
それは森の奥へと続いていた。
Yürü. Ormanın derinliklerine gittik.
いざクロー ドは双 子 を救い出すべく車輪の跡を追う。
Ne oluyor lan? Tahminen kapıya doğru ilerliyorum.
Evet, ben de gidiyorum şu an. Biz bu arada hayaletiz anladığım kadarıyla.
Adam var burada.
Bununla O'ya basarak konuşuyorduk sanırım. Yo.
Oy. Oğlum sövdün mü ne yaptın?
İmdat diye bağırmışım.
Peki. Adamı kurtarmaya gelip imdat diye bağıran koca yürekli.
多く の荷車 は街道 を進み、幾人かの 番兵をつけて何
Aa. Sökük Yürekler 2. bölüm.
Abi sökükse önemli.
かを 運んでいた。
2, 4, 6, 8 kişi var.
Gizemli bir yük varmış. Oo.
Bence en arkadakine suikast düzenleyerek ilerleyelim.
Bizim şey, mantıklı. Ama en arkadakine girdiğimiz an fark ederler.
Sağ...
Ve bak en arkadakiler kırmızı bağla birbirine bağlanmış.
Nasip.
Bunların ikisi de ölmesi gerekiyor. Yoksa tekrar diriliyorlar.
İşte suikastı çakacağız, öldüreceğiz. Sağdakine ben gidiyorum.
Tamam. Solda da ben gidiyorum.
Hazır mısın?
Hazırım.
3, 2, 1. Hallettim.
Artık savaşacağız. Kaçış yok.
Hadi bakayım.
Aha oku yedim.
Oktur inşallah yediğin.
Destek lazım. Tamam. Öldü. Ve canımın içinden geçtiler.
Oğlum arabayı unuttuk.
Araba gidiyor. Yürü.
Sağda bir şey var. Ona koşuyorum. Adam var burada bir tane.
Tamam. Halledersin. Burada da varmış.
Okey.
Kılıcına davranmadan kestim adamı. Hayırdır?
Hadi bakayım, gel buraya gel.
Aa can dol. Oo burada şey var. Özel düşman var.
Ölüyorum lan ben.
Soldaki ben de seni bekliyorum.
Tamam hallettim. Can lazımsa gel.
Davula mı vurdun?
Evet.
Tamam burada da bir davul var. Adam var önümde sana doğru geliyor.
Okey saklandım.
Suikast düzenleyeceğim.
Okey.
Yaklaşıyorum.
Hazırım. Bas.
Hazırım. Gir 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 gir.
番兵はすべて奉
Üf.
Atlıyı alıyorum.
納。あとは荷車を調べるのみ。
Alamıyorum.
Davulu çaldım, can dolduruyor.
Atlı ölmüyormuş.
Adam kaçıyor mu?
Ha halkmış lan bu. Öldürmeyelim bari.
Tamam.
荷 車 から身の毛もよだつものを
Kontrol et diyor. Bu ne lan?
Kalp mi lan onlar?
見つけた。いくつもの真の像。
Herhalde.
双子たちから抜 き取られたば かりのようだ。
Oha, sökülmüş insan kalpleri mi?
時すでに遅し、だが行き先を調べねば。
Arabanın gittiği yöne doğru koyulmuşlar. O zaman biz de gidiyoruz. Orada bir şey yanıyor.
Hadi bakayım.
Yerde bir şey var, almadın mı?
Kapıdan görüyorum. Görmedim.
Yanan okmuş, almamışsın, ben aldım.
Okey.
Burada da bir şey var.
La oğlum.
Ok varmış, topladım.
Okey. Konuşma sesi duyuyorum ama.
Gidiyoruz. Adam konuşuyor ya. Şu köylü var ya.
He.
双子の真の像を取り込むことで、兵たちは互いを 結び合わせる力を手に入れた。
Kalplerini biçerek birbirlerine bağlanırmış.
つまり、たとえ一人倒れたとしても、片方が 生きて いる限り、決して
Oo, gördün mü yazıyı?
Okuyorum.
死ぬことはないのだ。クロードは敵の先陣を見つけた。残虐 な蒙古兵を許してはおけぬ。
Sökük yürek. Sökük kelimesine takıldım ben ya.
Savaş kampındaki düşmanları yen. Nereden gidelim sence? Aşağıda bir yol var ya da buradan kenardan köşeden mi geçelim?
Önümüzde biri var.
Şurada bir delik buldum. Aa evet, dışarıda gördüm.
Hallediyor mu?
Hallediyorum.
Okey. Karşıda kulede biri var.
Tamam, bu gitti.
Aa, üstümüze çıktı biri.
La iki kişi var la. İki kişi var.
Ne yapıyorsun?
Yanan ok atayım mı?
La atma dur. Bir plan yapalım. Bu uyarırsa çok karışıyor ortalık. Ben diğer kuleye gideyim. Sen buradaki kuledekini al.
Git. Tamam. Ben buna yanan ok attım mı ölür bu.
Alarm falan çalmasınlar.
Ya da dur, dibinden gidebilirsem.
Ninjayız oğlum biz. Hayırdır?
Hadi bakalım. Kuleye tırmanıyorum.
Hazırım.
Hadi bakalım, beni gördüler. Kuleye tırmanırken yakalandım.
Olduğu kadar ne yapalım? Ben öldürdüm benim kuleyi.
Tamam. Ok mu atıyor biri?
Ben attım.
Tamam. Şu an çok bir hareket yok. Tam görememişler gibi, emin değilim ama. Devam edelim mi suikaste?
Altında bir iki kişi sana bakıyor. Ben devam ediyorum. Şu an biri var önümde.
4 kişi var oğlum burada.
Öldüremedim.
Gördüm. Öldürdüm.
Helal. Duvarın arkasında 4 kişi var.
Fena. Evet.
5.
Hazır olduğunda söyle, okla gireceğim.
Gir.
Girdim. Biri gitti. Biri daha gitti. Aşağı geliyorum. Suikast düzenledim, kafasına bıçağı.
Okey.
Geldim, savaştayım.
Tamam.
Aha.
Arkasındayım. Aha.
Okey.
Burayı kırdım yanlışlıkla.
No, duvarı mı kırdık lan?
Biraz abartı olarak.
Okeyiz.
Nereye gidiyoruz? Şöyle bir gidelim.
Bakıyorum etrafa. Şurada bir şey var beyaz. İki kişi var aşağıda.
Şöyle bir şey yapalım. Ha, etrafı gördüm. Evet. İki kişi var. Köpek var şurada.
Alıyorum birini.
Üç kişilermiş. Ortaya basınca gözüküyor.
Birini alıyorum.
Tamam.
Bitti.
Aha. Birini de ben aldım. Köpeğe dikkat.
Aha. Öldü mü lan?
Köpeği de gitti arada.
Çok hızlı öldü.
Öldürdüm. Orta tuşa bastım.
Hadi bakayım.
Etrafta bir şey yok gibi gözüküyor.
Ok var şurada lazımsa. Abi bir adam var çadırın içinde.
Evet, gördüm önümde.
Önümde de bir adam var. Sen çadırı al. Ben dışarıdakini alıyorum.
Tamam.
Mangal var yiyeceksen.
Tamam. Adam yanarak ölüyor şu an. Aha.
Bu tamam.
Suikast düzenledim ve öldü.
Bir kişi kaldı.
Altından geç. Önümde.
Aa, köpek beni kokluyor lan.
Tamam tamam. Öldü mü köpek?
Lan. İt. Okladım.
Tamam, öldü öldü. Burada davul var.
Vur davula.
Davul can veriyor bu arada arkadaşlar.
Oh yeah. Aynen. Önde bir adam var.
Bakıyorum etrafa birileri var mı diye.
İki kişiler. Sol.
Bende niye gözükmüyor? Ha, gördüm, tamam. Şurada ok varmış.
Uzaktakiler tam kırmızı gözükmüyor.
Şu okları alayım.
Yaklaştıkça daha kırmızı gözüküyor.
Evet. Okla halletmeye çalışıyorum.
Sebep? Suikast yapardık.
Tamam, yanıyorlar. Bir suikast yapabilirsin yanarken.
Hallettim. Şu ekrandaki yazı nasıl gidiyor?
Ekrandaki yazı.
Bağlı düşmanlar ikizleri ölmedikçe dirilir yazdı. Heh, gitti tamam.
Allah Allah. Bende yok.
Şimdi gitti. Yukarıda bir görev var.
Şu an temiz gözüküyor.
Oo, boss var burada.
Harbi mi?
İki tane ayı var.
Hmm.
Bence arkalarından dolaşalım.
Birbirine bağlılar değil mi bunlar? Evet.
Evet. Çok zor olacak muhtemelen.
Benim özel skillim geldi.
Skill mi kullanacağım?
Kullanmayayım mı?
Kullanacaksan izliyorum.
Deniyorum.
Hadi bakayım. <laughs> Ya beton yetmez ya.
クロードにはかなわず、敵は朽ち果てた。
Hayırdır?
対馬の双子が食い物にされることはなくなったが、より大き な災い がま だうごめいている。
Güvendeymiş ancak gölgeler içine daha büyük bir tehlike kol gezermiş.
魂を結び合 わせられる のは般若という あやかしだけのはず。
Bu ruhları yalnızca güçlü bir Oni Baba bağlayabilirmiş. Oni Baba.
だがそれは別の機会に語ることとしよう。
Ses işini ayarlayamadım sanki ben. Bir yükseliyor bir alçalıyor bu oyunun sesi, çözemedim. Çatışmaya girince çok yüksek ses çıkıyor.
Evet. Bunu yok edeceğiz mi?
Yönümüz nere?
Ne yapacağız buna? Nereye gideceğimiz de belli değil. Aa, kapı.
Şurada bir kapı var.
Gördüm.
Hah.
Of. Mübarek ne koşuyorum ha. Kapıya geldim ben. Kılıcımızı da yerine koyduk.
Gir gir gir.
Ne oluyor be? Aha, bitirdik.
Ne oldu?
3 bölünmüş bu.
Ha, bölüm bölüm. 13 dakika sürmüş. İyi. Bir bölüm daha kayar bence.
Ödül verdi. Bence de. 2 level atlamışım, bir şeyler olmuş.
Evet, XP falan vermiş.
Lobiye dönülüyor diyor. İstatistiğe bakıyorum. Yakın öldürme 11. Gizli öldürme 8.
Oyun eğlenceli ya.
Sen 21 öldürmüşsün, ben 22 öldürmüşüm.
Biraz mekanikleri şey yapmak lazım, alışmak lazım.
Evet.
さあ、ゆるり と伝 承に耳を傾けてくださ
O niye öyle biliyor musun? Sen sonda iki kişi birden kestin ya.
Evet.
れ。
Yine beraber kesseydik ikimiz de aynı olacaktık muhtemelen.
Olabilir. Bence şey yapalım mı ya? Böyle hikaye hikaye gitsek daha güzel olmaz mı?
13 dakika çok kısa ya. Bir bölüm daha kayalım, öyle bırakmayalım mı?
Olsun. Heyecanı olsun.
İyi tamam o zaman.
Tadı olur. Merak etsinler biraz. Merak edin oğlum biraz. <chuckles>
Merak edin lan falan. Sevgili YouTube.
Merak edin biraz.
O zaman bizim bölüm bitti. Böyle bölüm bölüm ilerleyelim. Bu bölüm 13 dakika sürdü.
Hikaye hikaye gideceğiz. Daha güzel olur.
Aynen. Umarım beğenmişsinizdir. Biz eğlendik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Güle güle efendim.